Evet değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar üçgende benzerlikten açı-açı benzerliği ile ilgili soru ve aynı zamanda kenar-açı-kenar benzerliğini anlatmış olacağız arkadaşlar. Evet, açı-açı benzerliği ile ilgili sorulara bakarsak arkadaşlar bu sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar dikkat edersek ABC ve DF üçgen vermiş. Uzunluklar vermiş 4, 8, 10 ve 15 uzunlukları. AC ile EF uzunlukları toplamı kaçtır? EF uzunluğu x olsun, AC uzunluğu y olsun. Benden soru y artı x toplamı nedir diyor soruda. Evet, eşit açılar var. Harflendirme yapalım. Ben buradaki açıyı alfa dersem burası da alfa. Buradaki açımız da ne olacaktır? Alfa. Peki ben buradaki açıya beta dersek arkadaşlar bir üçgende iki iç açının toplamı dış açı ne olacaktır? Alfa artı beta. Aynı şekilde buradaki açıya da teta dersek alfa ile teta'nın toplamı da dış açı alfa artı teta olacaktır. Buradaki açıya da ben arkadaşlar çizgi dersem veyahut da y açısı dersem F açısı dersem ne olacaktır? İki iç açının toplamı dış açı alfa artı F olacaktır diyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar dikkat edersek küçük üçgen ile büyük üçgenimiz nedir? Benzerdir diyoruz. Her iki üçgende eşit açılarımız var. Benzerlikte ne yapıyoruz? Eşit açılan karşısındaki kenarları oranlıyoruz. Küçük üçgende alfa artı F'yi gören x bölü büyük üçgende alfa artı F'yi gören nedir? 15 eşittir diyoruz arkadaşlar. Küçük üçgende alfa artı B'yi gören 8 bölü büyük üçgende alfa artı beta'yı gören ne olacaktır? Y. O da eşittir diyoruz. Devam edelim. Küçük üçgende alfa artı teta'yı gören 4'ün büyükte alfa artı teta'yı gören 10'a oranla eşittir. 4 bölü 10 yani 2 bölü 5 demektir. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 5x ne eşittir 30'dan? X eşittir 6'dır diyoruz. Buradan da aynı şekilde içler dışlar çarptığımız zaman 4 bölü 6, 2 bölü 5, 4 bölü 10, 2 bölü 5'ti. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2y eşittir 40'tan y eşittir 20'dir diyoruz. Benden soru y 20 artı x 6'nın toplamı cevap 26'dır diyoruz. Geçelim.
Evet, bu sorumuza bakarsak arkadaşlar alfa dersem buradaki açımız da nedir? Alfa diyoruz. Buradaki açımız beta dersem arkadaşlar dikkat edersek büyük üçgenle alfa beta buradaki açı nokta olsun. Küçükte de alfa var, nokta var. O zaman buradaki açımız da ne olacaktır? Beta olacaktır diyoruz. Küçük üçgende burada yine küçük üçgen ile büyük üçgenimiz benzerdir diyoruz. Küçükte alfayı gören 3 bölü büyükte alfayı gören 9 eşittir diyoruz. Küçükte arkadaşlar betayı gören 5 bölü büyükte betayı gören ne olacaktır? X artı 3 olacaktır. 3 bölü 9 ne demektir? 1 bölü 3 demektir. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman x artı 3 neye eşittir? 15'e eşit. Buradan x uzunluğu ne olacaktır? 12 olacaktır diyoruz. Cevabımız 5. Evet. Bu sorumuza bakalım. AD ile AE uzunlukları birbirine eşit demiş arkadaşlar. ABC üçgeni EAC üçgenine benzer ise BAC açısı kaç derecedir diyor. Burada ne demek istiyor arkadaşlar? ABC üçgendeki A açısıyla EAC üçgendeki E açısı eşit olacaktır. ABC üçgendeki A açısının buradaki tamamıyla EAC üçgendeki buradaki E açısı ne olacaktır? Eşittir diyor. Daha sonra ABC üçgendeki B açısıyla yani ABC üçgendeki B açısına ben beta dersem EAC üçgendeki A açısı da ne olacaktır arkadaşlar? Beta olacaktır diyoruz. Evet, benden BAC açısını istiyordu. Diyorum ki ben buradaki açımız da arkadaşlar alfa olsun diyorum. Bir üçgende buradaki açı alfa diyelim. Bir üçgende iki iç açının toplamı dış açı neye eşittir? Alfa artı beta toplamına eşittir. İkizkenar üçgenden dolayı buradaki açımız da ne olacaktır? Alfa artı beta'dır diyoruz. Dikkat edersek arkadaşlar burada da yine iki iç açının toplamı beta ile buradaki açımızın toplamı dış açı alfa artı beta'yı verdiği için buradaki açımız da ne olacaktır arkadaşlar? Alfa derece olacaktır diyoruz. Şimdi arkadaşlar ben buradaki üçgende arkadaşlar benzerliği yani ABC üçgende iç açılar toplarsak arkadaşlar iç açılar toplamı kaç derecedir? 180 derece. Topluyorum. 2 alfa var, 2 beta var. Toplayalım. 2 alfa artı 2 beta artı 70'in toplamı neye eşittir? İç üçgenin iç açılar toplamı 180 eşittir diyoruz. 70'i diğer tarafa atıyorum. 2 alfa ile 2 beta toplamı ne oldu arkadaşlar? 110 derecedir diyoruz. 2'ye böldüğümüz zaman alfa artı beta toplamı 55 derecedir. Benden sonra BAC açısı yani alfa artı beta artı 70'in toplamını istiyor. Alfa artı beta 55 diye yazıyorum. Artı 70 toplamı neye eşittir arkadaşlar? 125'e eşittir diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Geçelim. Evet. Benzerlik teoremine bakalım. Kenar açı kenar benzerlik teoremi nedir arkadaşlar? Kenar açı kenar arkadaşlar karşılıklı iki kenarı orantılı ve bu kenarların arasındaki açıların ölçüleri eşit ise üçgenler benzerdir diyoruz. Buraya baktığımız zaman ABC üçgeni ve DEF üçgenlerimiz var. A açısıyla D açıları eşit olsun. A açısıyla D açıları eşit ve bu açıların yanındaki kenarlar birbiriyle orantılıysa, yani AB'nin DE'ye oranı ile AC'nin arkadaşlar DF'ye oranı birbirine eşit ise arkadaşlar, o zaman bu iki üçgen kenar açı kenar benzerliğine göre benzerdir diyoruz. Örnek sorumuza bakalım arkadaşlar. Buradaki dikkat edersek açılar eşit. Alfa ise buradaki açımız ne olacaktır? Alfadır diyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle ACD üçgenine bakıyorum. Açının yanındaki iki kenar 4 ve 6. Önce küçüğü sonra büyüğü yazıyorum. En son açının karşısındaki kenarı yazıyorum. 5 sırasıyla bu şekilde yazdım. Daha sonra ABC üçgenine bakıyorum. ABC üçgeninde de yine A buradaki açımız ortak açı alfa. Açının yanındaki iki kenar 6 ve 9. Önce küçüğü yazıyorum 6. Daha sonra büyüğü yazdım 9. En son açının karşısındaki kenarı yazıyorum x diyorum. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman 4 bölü 6 2 bölü 3'tür. 6 bölü 9 da 2 bölü 3. O zaman 5 bölü x de ne olacaktır? 2 bölü 3'tür diyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 2x eşittir 15'e. Buradan x uzunluğu 15 bölü 2'dir diyoruz. Arkadaşlar cevap D şıkkıdır. Geçelim. Evet. Buraya baktığımız zaman burada da yine aynı mantık var arkadaşlar. Önce ben buradaki üçgende açının yandaki iki kenar 3 ve 6. Önce küçük sonra büyüğü. En son açının karşısındaki kenarı yazdım 8. Buradaki üçgende de aynısını yazıyorum. Açının yandaki eşit olan açının yanındaki iki kenar 4'e 8. Daha sonra en son açının karşısındaki kenarımız da nedir? X diyoruz. Dikkat edersek buradaki oranımız 3 bölü 4. 6 bölü 8 de 3 bölü 4. O zaman 8 bölü x de ne olacaktır? 3 bölü 4'e eşittir diyoruz. İçler dışlar çarpımından 3x neye eşittir? 8 çarpı 4'ten nedir? 32'ye eşittir diyoruz. Buradan x uzunluğu 32 bölü 3'tür diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır. Evet, geçiyorum.
Evet, buraya baktığımız zaman ben buradaki açıya alfa dersem buradaki açımız da nedir? Alfa. Önce küçük üçgende açımızın eşit olan açının yanındaki iki kenar 3'e 4. En son açının karşısındaki kenarı yazdım x. Sonra büyük üçgene bakalım. Büyük üçgende de yine açının yanındaki iki kenar nedir? Önce küçüğü yazdım 6, sonra büyüğü yazdım 8. En son açının karşısındaki kenarı yazıyorum 9. Baktığımız zaman oran kaçtır? Burada 1 bölü 2. 4 bölü 8 de 1 bölü 2'dir. O zaman x bölü 9 da ne olacaktır? 1 bölü 2'dir diyoruz. İçler dışlar çarpımından 2x eşittir 9'dan cevap ne olacaktır? X 9 bölü 2'dir diyoruz arkadaşlar. Evet. Geçelim. Evet. Buraya baktığımız zaman AD ile BC birbirine paralel vermiş. Bana boşuna bu paralelliği vermez arkadaşlar. Paralellik varsa Z kuralı vardır. Yani ben buradaki açıya alfa dersem buradaki açımız da nedir? Alfa. Dikkat edersek her iki üçgende de ortak açılar var. O zaman acaba kenar açı kenar benzerliği var mıdır? Bakalım. Önce açının yanındaki iki kenarı küçükten büyüğe doğru yazıyorum. 3, 6 ACD üçgende. En son açının karşısına iki kenarı yazdım. 5. Geldik ABC üçgende de yine açımızın alfa ortak açımızın yanındaki iki kenar önce küçüğü 6 sonra büyüğü 12 yazıyorum. En son açının karşısındaki kenarı yazıyorum. X. Burada orana baktığımız zaman 3 bölü 6 1 bölü 2, 6 bölü 12 de 1 bölü 2. O zaman 5 bölü x de 1 bölü 2'dir diyoruz. İçler dışlar çarpımından 2 çarpı 5'ten x ne olacaktır? 10'dur diyoruz arkadaşlar. Geçelim. Evet, ABC ikizkenar üçgen diyor. İkizkenar üçgen nedir? Taban açılar birbirine eşit. Ben o zaman buradaki açı alfa ise buradaki açımız da nedir? Alfadır diyoruz. Niye? ABC, AB üçgeni ile AC uzunluklar ne? Eşitliğinden. Taban açıların eşitliğini yazdık. Şimdi ben yine buradaki üçgen ve buradaki üçgenlerde de yine kenar açı kenar kenar açı kenar benzerliği vardır arkadaşlar. Önce buradaki üçgende açının yandaki iki kenar 9'a 12. En son açının karşısındaki kenarı yazdım x. Geldik buradaki üçgende de açının yanındaki iki kenar önce küçük 6 sonra büyük 8. En son açının karşısındaki kenarımız ne? 12'dir diyoruz.
Orana baktığımız zaman 9 bölü 6 oran 3 bölü 2'dir arkadaşlar. Bu da 12 bölü 8 de ne olacaktır? 3 bölü 2 olacaktır. O zaman x bölü 12 oranında 3 bölü 2'ye eşittir diyoruz. İçler dışlar çarpımından 2x eşittir. 12 çarpı 3'ten 36'ya eşittir. 2'ye bölüyorum. X uzunluğu nedir? 18'dir diyoruz cevabımız. Evet, gelelim diğer sorumuza bakalım. ABC üçgen diyor arkadaşlar. AD ile DC uzunluklar eşit. Benden x uzunluğunu istiyor. Buraya baktığımız zaman burada da arkadaşlar buradaki B açısı, yani alfa açısı dersem alfa açısı hem ABC üçgeni için hem de ABC üçgeni için ortak açıdır. Önce ABC üçgeni için yazıyorum. Açının yanındaki iki kenar. Küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Önce 8, sonra 12. En son açının karşısındaki kenar 10'u yazıyorum. ABC üçgeni için. Şimdi geldik ABC üçgenine bakalım. ABC üçgeninde de yine açının yanındaki iki kenar. Önce küçük 12, sonra büyük 18'i yazıyorum. 12'ye 18. En son açının karşısındaki kenar da büyükler nedir? X'tir diyoruz. Şimdi orana baktığımız zaman 8 bölü 12. Sadeleştirdiğimiz zaman ne olacaktır? 2 bölü 3'tür. 12 bölü 18 oranında 2 bölü 3'tür. O zaman 10 bölü x'ten olacaktır? 2 bölü 3'tür diyoruz. İçler dışlar çarpımından 2x eşittir 30'a. Buradan x uzunluğu 15'tir diyoruz cevabımız. Evet, gelelim diğer sorumuza bakalım. Burada da arkadaşlar ben buradaki açıya alfa dersem buradaki açımız da nedir? Alfadır diyoruz. Bakıyorum arkadaşlar alanlar vermiş. Yani ben ADE üçgen alanına A alan dersem ADE'nin alanı A ise BDEC'nin alanı nedir? 3A'dır diyoruz. Şimdi benzerliği yazmamız lazım arkadaşlar. Yazalım arkadaşlar. Alfaya alfa dedik. A açısı ortak açıdır. Hem küçük hem de büyük üçgen için ortak açı. Dolayısıyla ben buradaki açıya beta dersem buradaki açımız da ne olacaktır? Beta'dır diyoruz. Benzerliği yazalım arkadaşlar. Benzerlik oranı nedir? Küçük üçgende alfayı gören 4'ün 4 bölü, büyükte alfayı gören nedir? 6 artı x. Benzerlik oranı budur arkadaşlar. Benzerlik oranının karesi arkadaşlar neye eşittir? Alanların oranına eşittir. Alanlar oranı derken önce küçük üçgen alanı yazıyorum.
Arkadaşlar büyük küçük üçgen alanı A'nın büyük üçgen alanı toplamı nedir? 4A'ya oranla eşittir. Hatırlarsak arkadaşlar demiştik ki benzerlik oranın karesi alanların oranına eşit. Burada bakıyorum. Küçükte alfayı gören 4, büyükte alfayı gören x artı 6. Benzerlik oranı bu. Benzerlik oranın karesini aldığımız zaman neyi verecektir? Alanlar oranı. Önce küçük üçgenin alanı A bölü büyük üçgenimizin alanı 4A'ya eşittir diyoruz. Her iki tarafı ben karekökünü aldığımız zaman ne olacaktır? 4 bölü 6 artı x neye eşittir? 1 bölü 4 dışarıya 1 bölü 2 olarak çıkacaktır. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 6 artı x neye eşittir? 2 çarpı 4'ten 8. Buradan x uzunluğu nedir arkadaşlar? 2'dir diyoruz cevabımız. Evet. Diğer sorumuza bakalım. Burada da arkadaşlar ABED üçgen, dörtgensel bölgenin alanına ben A alan dersem ve EC alanından da alanı A'ymış. Alanlar eşit. Şimdi burada da benzerliğimizi yazalım arkadaşlar. Harflendirme yapıyorum. Alfa 90, buradaki açı beta. Büyükte de alfa var, 90 var. O zaman burası da olacaktır, beta'dır diyoruz. Benzerlik oranımız nedir? Küçük üçgende alfayı gören 4'ün, büyük üçgende alfayı gören x oranı. Benzerlik oranı 4 bölü x. Benzerlik oranının karesini aldığımız zaman neyi verecektir? Alanlar oranı. Küçük üçgenin alanı A'nın büyük üçgenin alanı 2A'ya oranına eşittir diyoruz. Bu neye eşittir? 1 bölü 2. Burada da yine iki tarafın karekökünü aldığımız zaman arkadaşlar ne olacaktır? 4 bölü x eşittir 1 bölü kök 2 eşittir diyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak x ne eşittir? 4 kök 2'dir diyoruz. Cevap B şıkkıdır. Evet. Geçelim. Evet. Burada da yine alanlarla ilgili bağıntı vermiş. ABD üçgen alanı A alan dersem ADC'nin alanı nedir? 2A'dır diyoruz. Dikkat edersek arkadaşlar alanlar A'ya 2A. Yani alanlar oranı tabanlar oranına eşittir. O zaman tabanlar oranında yani 2A'ya 6 gelirse A'ya ne gelecektir? 3 gelecektir diyoruz. Şimdi benzerliğimizi yazalım arkadaşlar. Nedir benzerliğimiz? Eşit açılar var. Ben buradaki açıya alfa dersem burası da nedir? Alfadır. Dikkat edelim. Ben buradaki açıya da beta açısı diyorum. Bir üçgende iki iç açının toplamı dış açı neye eşittir? Alfa artı beta toplamına eşittir diyoruz. Buradaki C açısı da ortak açı nokta çizgiyle gösterelim. Üçgende şöyle yazayım. Alfayı gören 6'nın, Küçükte alfayı gören 6'nın büyükte alfayı gören x'e oranı. Benzerlik oranı budur. Benzerlik oranının karesi neye eşittir? Alanlar oranına eşittir. Alanlar oranı önce küçük üçgenin alanı 2A bölü sonra büyük üçgenin alanı 3A'ya oranına eşittir. Ben her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman 6 bölü x eşittir. Bunun karekökünü aldığımız zaman ne olacaktır? Kök 2 bölü kök 3'e eşittir diyoruz. Buradan kök 3 eşleniyle çarpıyorum. Kök 2 bölü kök 3'ü ben nasıl yazarım? Kök 3'e çarparsam kök 6 bölü 3'e eşittir diyoruz. İçler dışlar çarpımı x çarpı kök 6 neye eşittir? 3 çarpı 6'dan 18'e eşittir. Buradan x uzunluğu 18 bölü kök 6 diyoruz. Burada da yine eşleniyle çarpıyorum. Yani kök 6 eşleniyle çarptığımız zaman ne olacaktır? 18 kök 6 bölü 6'ya eşittir. 18 bölü 6 da nedir? 3'tür. Cevap ne olacaktır? 3 kök 6'dır diyoruz cevabımız. Evet, geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar benzerlik oranının karesi neye eşittir? Alanların oranına eşittir. Önce ADE üçgende benzerlik oranımız 1 bölü büyükte benzerlik oranımız nedir? 2. Benzerlik oranı 1 bölü 2 ise arkadaşlar benzerlik oranı karesini alıyorum. Neye eşittir? Alanlar oranı ne olacaktır? 1 bölü 4. Bu ne demektir? Küçük üçgen alanı A dersem bir büyük üçgen alanı 4A olacak. A ise o zaman buraya ne kaldı? 3A. Aynı şekilde bu şekilde biz devam ettirirsek benzerliği alanlar arasında burada A, 3A, 5A, 7A, 9A diye artışık tek sayılar halinde gidecektir. Burada tabi A, D, D, F, F, D, F, T ve F, F uzunlukların eşit olması şartıyla arkadaşlar alanlar arasında nasıl bir bağıntı vardır? Artışık tek sayılar halinde gidecektir. A, 3A, 5, 7, 9, 11, 13, 15 diye şekilde gider arkadaşlar. Şimdi FDEK dörtgensel bölgenin alanı 3A bölü BFRC dörtgensel bölgenin alanı 9A'ya eşittir. Oran nedir? Buradan A'lar gider 3 bölü 9 nedir? Cevap 1 bölü 3'tür diyoruz. A şıkkıdır. Evet. Bu videomuz da burada bitmiştir arkadaşlar. Gelecek videomuzda arkadaşlar üçgende benzerlikte kenar kenar benzer kenar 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 benzerliğini göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.